Son anketten çarpıcı sonuçlar. MetroPOLL Araştırma Şirketi, 28 ilde 15-20 Kasım 2022 tarihleri arasında 2122 kişiyle gerçekleştirdiği anketin sonuçlarını açıkladı. Katılımcılara, "Bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz?" sorusu yöneltildi. Haziran 2023'te yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerine 7 aydan az süre kala gözler, kamuoyu araştırma şirketlerinin anketlerine çevrildi. Bu kapsamda birçok firma, yaptıkları araştırmaların sonuçlarını sosyal medya hesapları ve web sitelerinden yayınlıyor. Son anket, MetroPOLL Araştırma Şirketi'nden geldi. Özer Sencar'ın paylaştığı verilere göre sonuçlar şöyle şekillendi. AKP kararsız oylar dağıtılmadan, %29,6. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %36,5. CHP kararsız oylar dağıtılmadan, %20. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %24,7. İYİ Parti kararsız oylar dağıtılmadan, %9,1. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, 11,2. HDP kararsız oylar dağıtılmadan, %10,3. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %12,7. MHP kararsız oylar dağıtılmadan, %6,7. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %8,2. Saadet Partisi kararsız oylar dağıtılmadan, %1. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %1,2. Yeniden Refah Partisi kararsız oylar dağıtılmadan, %1. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %1,2. Diğer kararsız oylar dağıtılmadan, %3,3. Kararsızlar, protesto oy ve cevap yok oransal olarak dağıtılınca, %4,3. Kararsızım, %9,2. Protesto oy, %3,9. Cevap yok, %6,6. Sencar, Metropol'ün Kasım 2022 araştırmasındaki sürpriz bulgular, kararsızlar dağıtılmadan AKP, MHP ve İYİ Parti oylarında yaklaşık 2'şer puanlık düşüş tespit edildi ve kararsızlar 12'den 19'a yükseldi, yorumunu yaptı.